Ben her şeyi ayarladım. Sen hiç merak etme.
Bir konuyu açıklığa kavuşturalım Serdar. Sen bana ait bir şey çaldın. Onunla da bir sunum yapacak zaman satın aldın. Yaptın mı ödevini? Yap o zaman şimdi sunumunu. 5 dakika.
Bak hep aynı hatayı yapıyorsun çocuk. Beni de kızlarımı da hafife alıyorsun.
Asıl sen Eyşan'ı hafife alıyorsun. Eyşan duysa önce seni keser, sonra beni. Eyşan yok. 4 dakikan kaldı Serdar.
Eyşan'dan bahseden kim? Öteki kızım, küçük kızım. Benim zavallı hasta kızım.
Seni dinlemek bile insanlık suçu Serdar. Devam et.
Bana bir şey olsa dedi, bir haber versem dedi, her şeyi bırakır koşar gelir dedi. Öyle masum masum. Sanki iyi bir şey diyormuş gibi.
İyi bir şey demiyor mu?
Adamın ölüm fermanını veriyor. Ben niye kızlarımla işe çıkarım bilir misin Cengiz?
İğrenç bir baba olduğun için mi Serdar?
Kadınlar bilir. Kadınlar kendini kurban sanır. Ama avcıdır hepsi. Kadınlar bir erkeğin en zayıf tarafını hemencecik bulurlar. Sonra gelir sana söylerler. Sen de oracıkta kesersin cezalarını.
Kurban Ezel. Gem Bahar. Peki zaaf ne? Nereden vuracağız?
Bu adam bu kadar gizemli ya. Gizemli adamlar nasıl olur bilir misin Cengiz? Ya bunların saklayacak hiçbir şeyleri yoktur, hepsi palavradır. Ya da hayatları pahasına bir şeyleri saklıyorlardır. Sence Ezel numara mı yapıyor?
Yok. Saklıyor bir şeyler.
Hah, işte biz o sakladığı şeyi bulacağız. Ondan sonra da avucumuzda. Senden kaçmaz Cengiz. Sen de bal gibi biliyorsun. Bu adam bizim kaderimiz.
Ne gelecekse başına daha önceden gelmiştir mutlaka.
Ezel Bey hoş geldiniz. Yukarı bir haber verelim izninizle.
Yok, sürpriz kaçmasın.
02. Ezel Bey giriş yaptı bilgine.
Kaçınılmazı engellemek sırf karşı çıkmak değildir mutlak sona.
Evet. Tamam. Süren bitti. Ezel gelmiş.
Kaçınılmazdan kaçmak için zamanı durdurmak yetmez. En başa dönmek gerekir.
Ortak! Buradayım. Ne oldu? Yoksa başkası için mi geldin? Gel.
Başa dönmekse kapağı açmak değil, doğru sayfayı çevirmektir.
Mert. Hani şu şey var ya, mektup. Hani abinin yazdığı.
Meliha, demedik mi açmayacağız bir daha o lafı diye? Var mı üstüne?
Kim vermişti onu sana?
Yapma Allah aşkına. Atölyeye gidiyorum ben.
Kimmiş oğlum? Ne dedi sana verirken?
Ya Ramiz diye bir adam. Abimin hapishaneden arkadaşıymış. Mektubu verdi. Bir de kitapları verdi işte. Yeni başladım.
Neyin nesiymiş yani?
Ya şeymiş eskiden. Kumarhane patronuymuş.
Mafya mıymış yani?
Bilmem. Ya kötü bir adama benzemiyordu ama. Hep kolluyormuş abimi.
Akılda veriyor muymuş?
Ne aklı?
Yani diyor muymuş bunu bunu yap diye? O mu girmiş kafasına? O mu değiştirmiş oğlumu?
Ya anne adam koruyormuş abimi. Niye değiştirsin?
Mert, sen biliyor musun bu adamın yerini?
Ya of anne Allah aşkına. Ne yapacaksın adamın nerede olduğunu?
Biliyor musun dedim. Ben bakarım.
Anne. Yavaş anne.
Alo? Alo?
Mela abla. Benim Nüket. Eyşan'ın Nüket.
Hayrola Nüket? Çok oldu ama alıyorum haberlerini. İyi misin?
Mela abla, senden bir şey isteyeceğim. Yarın bana gel. Hastanedeyim ben.
Ne oldu?
Bir şey vereceğim Mela abla. Bir mektup vereceğim.
Hayrola Nüket, söylesene ne oldu?
<laughs> Vasiyetim farz et Mela abla. Gel yarın.
Sağ ol yavrum.
Birini aradı şimdi Meliha diye. Bir de mektup yazmış, onu verecekmiş. Vasiyetim olsun dedi.
Ne? Vasiyet ha? Aysel kız, özledim seni. Yarın bir ara uğrarım yanına. Ya olsun, pazar olsun. Çok insan olmasın, daha iyi.
Cengiz? Sunduk dosyaları ihaleye, senden ses seda yok.
Ben mi çektim kendimi ortak? Şu son bir iki ayda olanlara baksana. Her şey çok hızlı olup bitiyor.
Fena mı? Her şeyi yaşadık zannediyorduk. Ama bak hala önümüzde yapamadığımız şeyler var.
Ben de ondan korkuyorum. Tamam kökledik gidiyoruz ama ileri değil de geriye doğru gidiyorum ben sanki.
Tam anlamadım, açsana biraz.
Yani yeni hayat, yeni Cengiz derken ben şimdi tam eski, en eski Cengiz oluverdim. Önümüzdeki her şey sanki daha önce karşıma çıkmıştı benim abi.
Korktuğun şey ne yani? Yanlış kararlar mı verdin eskiden? Bir şey söylesene Cengiz. Beni de korkutuyorsun bak.
<laughs> Ne diyeceğim ya? Seni de mahcup etmekten korkuyorum işte. Ya illa dedirteceksin.
Niye mahcup edesin ya beni Cengiz? Bak, bana söylemek istediğin bir şey varsa dinliyorum.
Ya sen beni ne dinliyorsun? Arada eski Cengiz kafayı uzatıp bir ortalığı karıştırıyor işte.
Bu eski Cengiz bizim aramıza da girmesin de sonra.
Yok. Sen izin vermezsin ki. Arada bir beni sallar kendime getirirsin. Değil mi?
Bak şu ihale işi bitsin. Sen de bir güzel kutlama yapalım ha.
Ah.
İki arkadaş.
Ne güzel olur ha. Alırız üçümüz içkileri. Öyle felekten.
Üçümüz.
Yani ikimiz demek istedim işte.
Görüşürüz.